Like Nastya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben ve arkadaşım Evelyn okula dönüş mücadelesi vereceğiz. En çok kim level atlarsa bu videonun sonunda büyük bir ödül kazanacak. Ve babam bize yardım edecek. İlk görev her şeyi tek renkle satın almak olacak.
Hadi renginizi seçin. Bekleyin, durun. Renkli gözlüklerinizi unutmayın.
Her şey mavi görünüyorsa mavi olan şeyi nasıl seçmeliyim? Bu çok zor. Her şey pembe.
2 hours later.
Bence bu kırmızı. <gasps> Pembe buldum. Hangisi mavi? Sanırım bu mavi. Oo, sırt çantası. Acaba tüm okul malzemelerim buraya sığacak mı? Pembe şapkalı kameraman bana yardım edebilir misin? Bir beslenme çantasına ihtiyacım var. Mavi mi? Evet, mavi. Oo, bir kalem kutusu. Buna ihtiyacım var. Bu pembe.
Süre doldu.
Bir ve iki tane var. Bir tane buldum sanırım. Bu turu sen kazandın. Sorun değil, harika iş çıkardın. Bir sonraki tura geçelim. İkinci görev bir kıyafet mücadelesi. Birbirimiz için okul kıyafetleri bulmalıyız. Bu biraz zor olacak çünkü birbirimiz için doğru bedeni ve doğru stili bulmalıyız.
Kızlar, sadece 15 dakikanız var. Hadi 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 hadi.
Ayakkabı, kıyafet, sırt çantası ve aksesuar içeren eksiksiz bir takım yapmalıyız. Onun için ne seçmeliyim bilmiyorum. Kırmızıyı seviyor mu? Bence sevmiyor. Hayır, onun boyu değil. Çok büyük. Unutma Evelyn, pembeyi sevmiyorum. Tamam anladım. Şortlar nerede? Aa, şurada gördüm. Bekle. Nastya ne dedi?
Pembeyi sevmiyorum.
Pembeyi seviyordu. Pembeyi bulmalıyım. Bu iyi. Bundan hoşlanacak. 2 yaş ama tamamdır. Bunlar güzel görünüyor. Pembe. Evet, pembe, pembe, pembe. Hoşuna gidebilir. Bu harika olacak. Bunu sever bence. Yani bu rengi seviyor. Aa, okul değil, okul değil, okul nerede? Okul değil, okul değil. Biliyorum, pembeyi seviyor. Bitirdim. Sadece bir dakikam kaldı. Aa, bu da ne? Bence iyi. Tamam, bitti.
3, 2, 1. Sepetleri değiştirin.
Sanırım bu turu sen kazandın. Bir sonraki tura geçelim. Tamam, bu eğlenceliydi. Sonunda okul için alışveriş listemizdeki her şeyi aldık. Şimdi tüm bu görevlerimize evde devam edelim. Ama videonun sonunda kazanan için gizemli bir ödül var, unutma. Gizemli içecek yarışması yapacağız. Suyu ilk kim tahmin ederse kazanır. Su değil sanırım ama soda. Hayır hayır, Hindistan cevizi suyu. Bu tuzlu su. Ay, limonlu su. Bu köpüklü su. <laughs> Bu köpüklü su. Bu su. Sana kazanacağımı söylemiştim. <laughs> Bir sonraki tura geçelim. Tamam. Bir sonraki görev okula dönüş geliş mücadelesi. Elimizde iki tane kutu var ve her birinde daha havalı okul malzemelerini kim alırsa o kazanacak. Evet. Umarım kutum boş değildir. 3, 2, 1. Çok tatlı. <laughs> Sanırım öğle yemeğinde yiyebilirsin. Olamaz, o kadar çok kalem var ki. Kazandım. Hey! Balığım harika ve bundan çok çok daha iyi. Kesinlikle ben kazandım. Sence kim kazandı? Ben. Bu balığı kim istiyor? <laughs> Dur. Tamam. Devam etmek mi yoksa değiştirmek mi istiyorsun? Ben devam edeceğim. Hazır mısın? 3, 2, 1. Aç. Wow. Hey, kim kazandı? Kim? Sanırım kazandım, sanırım kazandım. Kesinlikle kazandım. Manyetik bir kaleme benziyor. Bunlar kalem. Çok şirin. Kokuyor. Sence kim kazandı? Sen. Ben de kazandığımı düşünüyorum. Devam edecek misin yoksa değişecek misin? Bununla ilgili iyi hislerim var. Bu yüzden bende kalsın.
1, 2,
3. Bu çok tatlı. Bekle, bir günlüğüm var. Bu bir günlük gibi. Bu yüzden açmak ilginç geldi. Hayır, çok tatlı vişne rengi. Oo, buraya daha fazla sayfa ekleyebileceğim bir çit var. Bende komik kediler var. Sanırım kazandım. Sanırım berabere kaldık. Tamam, beraberlik olsun.
Tamam, devam etmek mi yoksa değiştirmek mi istiyorsun? Değiştireceğim. Tamam. <laughs> Bir. Ne geldi? Oo, muhteşem görünüyor. Bilmiyorum. Bu ne? Tamam. Bir kalem var. Bu sahte mi? Oo, kalemim var. Seninki de havalı görünüyor. Minik bir kemik gibi görünüyor. Bir hesap makinem var. Önce sorunları çözebilmeyi ve sonra bunları yazabilmeyi seviyorum. Neye sahip olduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Gerçekten garip görünüyor. Bunlar renkli kalem. Bu yüzden iyi gibi diyebilirim. Ve bu dudak kremi gibi. Sanırım dudak kremi ne olduğunu bilmiyorum. Tamam, kesinlikle dudak kremi değil. Beyaz yazıyor. Öylece düz çizgi. Kazandın çünkü zaten çok fazla işaretleyicim var. Kazandığını düşünüyorum. Yaşasın. Değiştirmek mi yoksa saklamak mı istiyorsun? Değiştirmek istiyorum çünkü henüz hiç değiştirmedim. Yay. Bu bir pasta kulesi. Bu yüzden burada yemek olacak.
3, 2, 1.
Evet, bunları aldım.
Bu şeyleri seviyorum. Kurşun kalem ve silgi. <laughs> Kokan silgilerim var. Slime gibi. Bekle bekle, onları söndürmek ister misin? Bir sürü renk var. Havalı pamuk ve havalı pamuğu severim. <laughs> Evet elbette Evelyn. 3, 2, 1. Oo, yapışkan. Oo, yapışkan kağıtlarım var. Ne aldın ne o? Bu harika. Bu da ne? Sanırım kazandım. Evet, seninkilerin hepsi gerçek meyveler gibi. Bu bölümü beğendim. 3, 2, 1. Kalemlerim var. Aa! Kalem tıraşlarım var. Hiç böyle bir şey gördün mü? Aa, olamaz, bunlar kalem. Bekle, bu da ne, sandviç gibi. Burada normal kalemler var. Yaşasın. Sanki onu açabiliyor musun? Gittikçe daha fazla gökkuşağı rengi. Evet, sanırım bu turu kazandım. Kesinlikle kazandın. Sence kim kazandı? Genel olarak mı? Evet. Tamam. 1, 2, 3. Sen. Elbette. Bir sonraki tur çocuklar. Tüm alarmları kim çevirirse o kazanır. Bu son, sol ve sağ meydan okumadır. Gözlerimiz bağlı kıyafet seçeceğiz. Sonunda en normal meydan okumaya sahip olan kişi büyük bir gizem ödülü kazanacak. Oh, kıyafetin çok kötü. İlginç olmuş. Aa, kıyafetin çok tatlı ama botların neden burada olduğunu anlayamıyorum. Okula nasıl böyle gideceksin? Kuyruğun var. Bu ayakkabılarla, bu şapkayla gitmek hoşuna gidecek ve hava sıcak. Bunu çözmesi için babamı arayalım mı? Evet. Baba! Baba, baba, kim kazandı? Kim kazandı?
Hiç kimse. Ben de oynamak istiyorum. Evet, ben kazandım.
Ne oldu? Bedava makyaj. Şimdi görüyorum ki kazanan sensin. Bye.